Šukar san, šukar keres pala mande, tu meres.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişimde Leon'lu bir hesap vereceğim arkadaşlar. Leon'lu bir hesap vereceğim. Dediğim gibi bütün karakterleri göstereceğim bu videoda. 11.220 kupalı bir hesap vereceğim arkadaşlar size. 11.220'lik bir kupalı bir hesap vereceğim arkadaşlar. Hesabın içinde hangi karakterler var bir bakalım beyler. Leon, gördüğünüz gibi Leon var beyler. 20 rütbe 6 seviyelik bir Leon'um var arkadaşlar. Mortis var. B var. İsmini inşallah doğru okuyorumdur. Bibi var. Frank var. Pam var. Carl var. Karn. Jesse var. Piper var. Penny var. Darryl var. Rico var. Barley var. Poco var. Rosa var. El Primo var. Emz var. 8 bit var. Dynamike var. Bo var. Tick var. Brock, Jesse, Bal, Nita, Colt, Shelly. Böyle arkadaşlar. Yani bunlar sadece 7-8 tanesi açılmamış beyler. Sadece 8 tane açılmamış. Crow olsaydı çok güzel olacaktı ama Leon'lu bir hesap veriyorum beyler size. Karakterler böyleydi beyler. Gördüğünüz gibi karakterler. Rütbeleri de çok iyi ha. Böyle rütbeler de mükemmel. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar karakterlerimiz böyleydi. Şimdi gelelim. Kaç kupa? 11.220 kupa beyler. 11.220 böyle hemen bak yaklaşmış bile 14.500'e. Yaklaşmış bildiğin bitirecek. Valla güzel bir kupalı bir hesap. Çok güzel arkadaşlar. Başka ne yapacağım bilmiyorum. Valla arkadaşlar falan kulübü var mı? Kulübü yok. Evet, kulübü yok. Arkadaşlar böyle bir hesaptı. Adı da Bay Nihat diye bir hesap beyler. Bunu veriyorum size. En yüksek kupa, en yüksek puan 303. En yüksek mücadele zaferi 4. 3'e 3 zafer 622. Tek zafer 333. Çift zafer 172. En iyi robot işgali süresi 6 dakika 3 saniye. En büyük iş savaşçı süresi 2 dakika 39 saniye. Geçiren son boss savaşçı seviyesi usta. Böyle bir arkadaşlar 80 levellik bir hesap beyler. 80 levellik bir hesap. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar, çok güzel bir hesap ama gerçekten çok güzel bir hesap. Ya sizlere bunu vermek istiyorum. Bu hesabı sizlere vermek istiyorum. Sadece yapacağınız şey şu beyler. Kanala abone olmak, bu videoya like atmak ve yorumlara katılıyorum ve Instagram adresinizi bırakmak beyler. Instagram adresinizi yoksa ailenizin ya da ailenizin bir hesabı vardır elbet Instagram adresi. Onu da koyabilirsiniz ve oradan ben iletişime geçebilirim. Çekilişi ne zaman açıklayacağım? Çekilişi 2000 abonede açıklayacağım beyler. 2000 ya da 1800 1900 abonelerde o ya 2000 abonede açıklayacağım beyler. Çok güzel bir hesap veriyorum beyler. Gerçekten çok güzel hesap. İnşallah iyi olan kazanır beyler.
Şanslı birisine çıkar. Kime çıkarsa çıksın beyler. Dediğim gibi abone olacaksınız beyler. Abone olmak şart. En önemlisi abone olmak. Bu videoya like atmak ve yorumlara katılıyorum ve Instagram adresinizi bırakmak. Instagram adresinizi ya da ailenizinki vermek istemiyorsunuz ya da sen vermek istemiyorsan maalesef katılamazsın. Ailenizinkini varsa verebilirsiniz. Sizinki de varsa verebilirsiniz. Çok iyi olur arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Güzel bir hesap veriyorum gerçekten. Kaç kere söyledim ben de bilmiyorum. İyi olan kazanır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.